YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz şahane bir bulgur pilavı tarifi hazırladım. Bu tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine iki yüz elli gram kuşbaşı doğranmış dana etini alıp suyunu salıp çekene kadar kavurdum. Sonrasında kontrol ettim. Dana eti sert olduğu için iyice pişmesi için bir su bardağı sıcak su daha ekleyip kapağı kapatıp suyunu iyice çekmesini bekledim. Suyunu tamamen çekti. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. İçerisine bir adet küp küp doğramış olduğum havuç, bir dal pırasa, bir tane kuru soğan, bir tane de küçük küçük doğramış olduğum patatesi ekledim. Ve birkaç dakika sebzeler iyice yumuşayana kadar kısık ateşte yaklaşık bir on on beş dakika bu şekilde kavurdum. Sebzelerim iyice yumuşadı. Gördüğünüz gibi renginden de belli. İçerisine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp salçanın kokusu çıkana kadar bir iki dakika daha kavurdum. Bir tas bulguru da ekleyip birkaç dakika daha bulgurla birlikte kavurdum. Sonrasında üzerini geçecek kadar kaynar su ekledim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Bulgur pilavını kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. İçerisine bir tane defne yaprağını koyup ocağımın altını kıstım ve kısık ateşte suyunu tamamen çekene kadar pilavımı pişirdim. Pilavımız hazır arkadaşlar. Şöyle bir on on beş dakika kadar demlendirip servis ettim. İnanılmaz güzel oluyor arkadaşlar. Bu tarifi kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifim burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.